Özgür ÖZEL, Devlet Bahçeli Apo için bunu söyleyince o çıtayı yükseltti. Ben de dedi Kürtlere devlet veriyorum. Ve çok ağır sözlerle karşı karşıya kaldı. O zaman ağzından çıkan sözün herhalde ne manaya geldiğini anladı ve şöyle düzeltti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni veriyorum onlara. Ya neyi veriyorsun? Kürtler diye ayırmak bölücülüktür. Yurttaşlardan söz ederken, seçmenlerden söz ederken Kürt seçmenler demek bölücülüktür. Ne yazık ki bunu Özgür ÖZEL de yapıyor, İstanbul Belediye Başkanı da yapıyor. Evet, işçi seçmen, köylü seçmen, iş adamı seçmen tamam olabilir. Ana dile dayalı sen seçmen ayrımı yapıyorsan bölücülük yapıyorsun demek. PKK'nın davasına hizmet ediyorsun demektir. Anlamıyor musunuz bunları? Anlayın. Özgür ÖZEL anla. Atatürk'ün temel yaklaşımı bu. Siz temelde ayrılmışsınız. İmamoğlu bunu anla, bil. Ana dili ne olursa olsun bu ülkenin yurttaşları Türkiye Türklüğünü oluştururlar. Bırakın bu cehaleti. Dilerim ki sadece cehalet olsun. Eşit yurttaşlık bir kavramdır. Yurttaşların eşitliği anlamına gelmez. Türkiye Cumhuriyeti'nde zaten yurttaşlar eşittir.